Merhaba arkadaşlar. Ee, bize dediğiniz göre şu, şu anda gördüğünüz gibi e, Roblox şu an kapatıldı, yani Türkiye'de yasaklandığı için bunun çözümünü göstereceğim. A V G V P N indirmeniz lazım. Bunu indirmeniz lazım. Bunu nasıl indireceğiz bunu göstereceğim. Altta burada Microsoft, yani şu anda buraya giriyoruz. Buraya diyoruz ki V P N yazıyoruz. Şöyle gelip işte V P N Windows Download çıktı burada. Buna tıklıyorum. Arkadaşlar buradan bunun da bir videosu geldi. Ve şu en üst mü bakayım. Dur, bu muydu aga? İndirelim bir. Evet, aynen burasıydı aga. Şimdi bak gördüğünüz gibi bu A V G antivirüs programı var burada. İndirdiğim bir sitede. Dur bir dakika, indirenler. Ee, bakın. Bu olmalı. Bakalım bir. Aynen aga bu. Bakın. Bundan olacak böyle. Ama virüs de olabilir. O yüzden ben şey yapmıyorum. Yap, riske almak isteyen alsın. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Ben de indirilir zaten. Buraya tıkladığınız anda burada zaten indiriler kısmında gösteriyor. Dosya konumunu açıyoruz. Arkadaşlar sonra bu indi. Bunu sağ tık yapıp bilgisayar dondu. Burada gördüğünüz gibi eğer zor, zor durumda çalışmıyorsa özellikler, uyumluluk, Windows sekize tabi uygula. Tamam, geç. Sağ tık aç butonu var. Açmak istiyor muyum bilmiyorum. Virüslü olduğunu söylüyorum. Yani virüslü bilmiyorum ama virüs taraması yapmadım. V P N yazıyor. Ve böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Şimdi agalar bunu indiriyoruz. A V S S C V P N başlatılıyor dedi. Evet, böyle karşımıza böyle kurulum. Böyle karşınıza böyle bir şey çıkacak. Size o kurulumu göstereceğim nasıl yapılacağını. Tamam, artık buna gerek kalmadı. Bakın gördüğünüz gibi hoş geldiniz ve A V G antivirüse. Burada gördüğünüz yükle butonu var. Buna tıklayın. Ve burada indirecek. Bir yarım saat beklememiz lazım. O yüzden videoyu durdurup, hayır durdurmama bile gerek yok artık. Yani hızlı bunu görmemiş gibi yapın. Neyse oraya sansür koyacağım. Ya da koymayacağım. Neyse arkadaşlar.
Böyle. Bir işte elli, elli üçte hadi sizinle biraz sohbet edelim, bir şeyler yapalım. Arkadaşlar şimdi bu e, yüklenince Roblox açılacak mı? Tabii ki de açılacak. Çünkü neden? Bu, bu işte bunun amacı A V V P N, yani internetinizi kilitli moduna alıyor, yani kilit moduna alıyor. Kilidi vuruyor yani bildim. Başka kişilerin bağlanmasına izin vermiyor. Arkadaşlar ara, ara, e, şey birisi aradı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Burada gördüğünüz gibi çevre için giz, giz, gizlilik korum, korunuyor diyor. Ve ciddiyim, bakın bunu açarsak eğer bu e, şey açılacaktır. Açalım hadi. Bakın niye açılmıyor? Konumu mu değiştireceğiz? Bakın burada, bakın Türkiye bulacağız buradan. Türkiye bak. Konumuz olarak görüntü verecek. Çevre için V P N aç. Oğlum ben bunu aç. Neyse arkadaşlar, açılmıyor bende. Belki sizde açılır. Benim bilgisayarda bir sorun var herhalde. Sizde açılmıyorsa ee, açıl ha. Açılacaksın. Arkadaşlar bende açılmıyor. Bunu anladık ama sizde belki açılma şansı olabilir. Açılmıyorsa artık yapacak bir şey yok. Bu V P N bende şu an kabloyla bağlı olduğu için e, herhalde kabloyla bağlı olduğu için açılmıyor. Ondan kaynaklanıyor galiba. Ya da agalar sizinki laptopluysa kesinlikle girmeniz şansınız olabilir bilgisayardan. O yüzden bende açılmıyor. Maalesef onu yapamıyorum. Burada görüyoruz A V, bakın bu.
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman, yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan.
Bu mu aga? Bu zaten bak açıyorum. Açılmıyor.
Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir maybe.
Çünkü benim internetim kabloyla çalışıyor.
Kanıma giriyorsun tabi çok sevdim, yanıma gelmelisin my baby.
Kabloyla bağlı.
Maşallah kırk bin kere söyledim ah, barikat kurdum cana yollarına, ne benimle ne de yarınlarıma.
O yüzden açılmıyor. Ben bunu sileyim aga.
Yandık baba sevda ocağında, giden gider kalan kalır tabi, yakmadım bunu içmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktın, dikkat et güzel düşmeden yürü.
Peki çalışmıyorsa ne yapacaksınız diyorsunuz. Yapacak bir şey yok agalar. Maalesef. Ama hesap ya hesaplarınız gitmeyecek. Hesabınız hesabınız Roblox'un içinde duracak hala. Duracak yani. Hala duracak, hala da kalacak. Öyle kalacak arkadaşlar. Bu silinse bile hala hesaplarınız Roblox'ta duracak. Arkadaşlar bunu da bilin artık.
Sesini kıs şunu. Sesini kıs şunu. Arkadaşlar evet, şu an görüyorsunuz yani açılmıyor burada bir. Ama yine de hesaplarımız hala duracak burada.
Beş kişi bir araba azer. Rakamın ne?
Kalacak.
Kaç para ya da papel?
Arkadaşlar videom ban yemek üzere, o yüzden video yayınlayam yayınlamayabilirim.
Esinti yapma lan, neyine bedel? Aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey, okuma gazel.
O yüzden üzgünüm onun için.
Gitmedim hiç işe, sektörüm özel.
Hadi görüşürüz ve bay bay.
Sana bir çift.